Kolaylık sağlayacak kredi başvuruları bulundukları yerden yapabilmelerine imkan veren KobiKrediD platformunu hizmete sundu. Bu haberle devam edeceğiz.
Bu proje çerçevesinde KOBİ'lere hızlı ve e, operasyonel e, tarafta çok fazla vakit kaybetmelerine sebep vermeden finansman sağlamayı hedefliyoruz.
Peki burada nasıl bir yenilik sunmayı planlıyorsunuz ve diğer bankalardan nasıl ayrışmayı planlıyorsunuz?
Esasında bankaların birçoğu KOBİ segmenti de dahil olmak üzere dijital bankacılık üzerinde e, yoğun bir şekilde çalışıyor. Hatta dijital banka lisansları da veriliyor. Bizim buradaki amacımız daha selektif bazda e, DeFacto gibi yakın çalıştığımız müşterimizin tedarikçilerine hızlı finansman sunmak üzere bir model oluşturmak. Bu modelin avantajı da şu, uçtan uca dijital olacak bir finansman modeli bu. Dolayısıyla rekabet avantajımız bizim aslında şubeye gitmelerine gerek kalmadan KOBİ'lerin hızlı bir şekilde finansmana ulaşımını sağlamak. Kısaca böyle özetleyebilirim.
Baktığım zaman tüm dünyada bir e, küresel anlamda e, finansman koşullarının sıkılaştığı bir ortam görüyoruz. Dolayısıyla burada KOBİ'lerin krediye erişimi nasıl olacak?
Burada aslında KOBİ'lerin kredi erişimi öncelikli olarak bizim bilançomuz üzerinden olacak. İkincisi, e, KOBİ ve dijital dediğinizde aslında uluslararası ölçekte de baktığınızda küresel sermayenin hızlı bir şekilde destek verebileceği bir takım alternatifler yaratmayı planlıyoruz. Dolayısıyla iki bin yirmi üç senesinde kendi bilançomuzun haricinde uluslararası kaynaklardan da fonlama yaratarak burada KOBİ'lerin finansmana erişimini sağlamaya çalışacağız. Biz zaten bu projeye en başta çalışmaya başladığımızda geçen yıl henüz üç dört aylık bir bankayken Finance in Motion'ın iştiraki E F S E ile Güneydoğu Avrupa için Kalkınma Fonu'yla bir işbirliği anlaşması imzaladık. Uluslararası İşbirliği Anlaşması. Ve bu Uluslararası İşbirliği Anlaşması çerçevesinde E F S E bizim dijital KOBİ kredi platformumuzu desteklemek üzere bir e, sözleşme imzaladı bizimle. E F S E gibi kurumlarla da önümüzdeki dönemde çalışmaya devam edeceğiz. Bu E F S E'nin e, ilk defa bir yatırım bankasına vermiş olduğu destek olma özelliğini de taşıyor. Dolayısıyla biz sadece Türkiye'de ve kendi bilançomuzdan değil, ilave yurt dışı da dahil olmak üzere yaratacağımız kaynakları burada sahaya sunmayı hedefliyoruz.
Hulusi Bey, bankacılık sektöründe yatırım bankalarının rolü şu an itibariyle nereye geldi? Nasıl değerlendirmek lazım?
Ee, yeni yatırım bankası lisansları da gelmeye başladı. Hepinizin bildiği üzere biz de geçen sene Ağustos ayında faaliyet ettik. Yatırım bankalarının bence önümüzdeki dönemde e, çok önemli bir rolü olacak sektörde. Özellikle sermaye piyasalarının gelişimi açısından yatırım bankaları Türkiye'de öncü olmak e, zorunda. Biz de örneğin bu ayın başında üç tane kurumsal şirketin bono ihracına aracılık ettik. Bu işlemlerin olması önümüzdeki dönem sermaye piyasalarının sürdürülebilir bir şekilde derinleşmesi için çok kıymetli olacak. Dolayısıyla sermaye piyasalarının gelişmesinde yatırım bankaları çok önemli bir rol oynamalı. Bunun yanı sıra şirket satın alma, birleşme danışmanlıkları dahil olmak üzere yurt dışından Türkiye'ye fon getirilmesiyle alakalı yatırım bankalarının çok önemli, yine kıymetli bir rolü var. Önümüzdeki dönem bence yatırım bankalarının dünyadaki örneklerine paralel bir şekilde aktivitelerini sürdürdükleri ve hem sermaye piyasaları alanında hem de diğer alanlarda Türkiye'de yatırım bankalarının pazar içerisindeki payının artarak devam edeceğini düşünüyorum.